Tabi yorumcularımız başlar. Yok Hindistan mı? Yok Arabistan mı? Yok Pakistan mı? Maşallah. Maşallah. Allah Allah. Yine geldik. Aynı dönüm noktasına, kuşbaşı. Bu soğansız yiyen abilerimiz böyle yiyor. Soğansızlar. Serpmeler geliyor. Tabi yorumcularımız başlar. Yok Hindistan mı? Yok Arabistan mı? Yok Pakistan mı? Yok ya, yok nere orası?
Kaç rupi?
Yok orası nere falan filan başlar böyle. İş güç yok ya.
Bir de şey diyorlar ustam. Kaç rupi diyorlar.
He.
Kaç rupi?
Rupi mi ya? Ya işte 10 rupi, 50 rupi rahatladı mı? Rahatladı. Ya işte iş yok ya, iş güç yok. Anca it taşlasın, başka bir şey yaramıyor. <laughs> E ne olacak yani? Bu salaş ortamlarda fazla şey bekleyemezsin hiç yani. Salaş ortam böyledir. Yapamazsın elinde olan.
Bilen de ona göre yiyor zaten.
Tabii yani bile bile geliyor insanlar yani.
Aynen.
Evet.
Kimseyi kandırmacı yok.
Tabii tabii yani.
Bir de her şeffaf yani. Her şey ortada.
Yani ne olabilir yani?
Her şey ortada.
Biz bir şey saklı gizli bir şey yapmıyoruz. Ortada her şey. Evet. Biz salaş ortamda böyle olur. Her yer salaş olur. Yapacak bir şey yok yani. Yok orada Arabistan mı? Yok Pakistan mı? Ne de eline ne geçiyor yani söylemekte. He. Kendi çok mu temiz? 5 köpek yarasa doymazlar.
Geçen abi sen onları yayınlama.
Yok ya, yayınlasın bir şey olmaz.
Yok ya, sen şimdi kurban mı? Rezil oluyormuş ya.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Evet.
Allah Allah. Ay. Ejder'in son kuyruk sallaş. Oo.
Kaç lira oldu ustam bu şekilde?
120. Ne yaparsalar yapsınlar 120. Dolar, molar, molar hiçbir şey fayda etmiyor.
Altın çıksa?
O da hava. Yani Türkiye yıkılsa, dünya yıkılsa bu kebabın fiyatı bu.
Rupi çıksa?
Rupi mupi yok bizde. Hupi mupi yok bizde. <laughs> Bizde böyle. Yüzümüz de gülsün, yorumcular ayıp olmasın adamlara. İş yok evde. <laughs>
Yok işi değil.